Olur P E P takımı adına. Dora. Dora pası geçme. Sekte. Zafer içeri doğru ortası. Bir dokunuş ve top ağlarda gol. Düzeltiyorum Ömer. Salih. Ceza sahası içi Ecevit vurdu. Temas var köşe. Döndü kendi eksi etrafında. Pas sol kanada içeri doğru güzel nokta. Umut yine müsait pozisyonda, bu sefer istediğini yapamadı ama. Ceza sahası içine doğru gönderdi. Top sekti, geriye doğru açıldı. Tekrardan Ömer'in kaleye doğru şutu. Ömer. Bire bire gitmek istedi, top kaybı. Umut. Topuk pası çok hatalı. Ömer geçti kaleci. Ömer, Ömer, Ömer çok oynadı topla. Boş kale ve gol. Ömer. Bire bire gitmek istedi, top kaybı. Umut. Topuk pası çok hatalı. Ömer geçti kaleci. Ömer, Ömer, Ömer çok oynadı topla. Boş kale ve gol. Ömer geldi kazan topu. Ömer birebir de etkili bir hızlı bir oyuncu Ömer. Sağında Ecevit vardı. Bastı topa döndü. Ömer'den güzel hareketler. Ömer vurdu, kaleci Şahin. Ersin önünde kal top. Ersin pasını verdi. Bir şut dışarıya. İbrahim tekte indirdi. Ersin'de kal top. Ersin oyunu hemen bozdu Emre. Emre çok güzel bir vücut çalımı Emre'den. Zafer oyundan düşürdü. Bir de plase kaleci Şahin. İndi çizgiden. Topu da çevirmeyi başardı. Emre önünde kalan top. Pas oldu Ecevit'e. Ecevit vurdurmadılar. Oynayabilir Ömer. Pasını göndermek istedi olma. Tekrardan Ömer. Döndü şöyle bir pası Ecevit'e. Ecevit kafayla indirdi. Bir dokunuş ceza sahası içinde. Kaleye doğru bir şut. Müthiş şut direkten geri geliyor. İçe doğru kaleci Şahin. Pasını aktardı. ikiye bir gelebilir. Umut. Umut gidiyor topla. Umut geç rakibini. Umut. Kaleci iki kalede. Tehlike. üçe üç geliyor. Ömer kademeye yardıma geldi şimdi. Güzel ortası Umut. Direkten geri geldi. Bir kafada çizgi dışarı. üçe üç geliyor. Ömer kademeye yardıma geldi şimdi. Güzel ortası Umut. Direkten geri geldi. Bir kafada çizgi dışarı. Ecevit. Ters bir top ve gol! Ecevit. Ömer gördü şimdi sağ tarafı. Şut izni gelmiyor. Ardından.
Umut. Emre geldi, kazan topu. Ömer. Ömer plasesi. Kaleci Şahin. Şart geldi içeri. Bomboş pozisyon ama atacaksınız bunu. Bir dokunuş ve top ağlarda gol. Atış kullanıldı şimdi. Güzel hareket. Pas müsait pozisyonda, arka direkte bomboş kalır. Burak Ömer'i göremedi. Şimdi orta arkaya doğru. Ömer kontrolü iyi. Çaprazdan bir şut. Çok klas. Çok teknik.